Ülkemizin değeri Adnan Kahveci'yi yirmi sekizinci ölüm yıl dönümünde anma ve anlama programına teşriflerinizden dolayı İstanbul Köprübaşı Kültür ve Yardımlaşma Derneğimiz adına, Adnan Kahveci Vakfımız adına ve Kartal Belediye'miz adına sizlere çok çok teşekkür ediyoruz. Ayaklarınıza, yüreklerinize sağlık. Hoş geldiniz. Şimdi de konuşmalarını yapmak üzere eski milletvekilimiz, çok kıymetli hocamız Profesör Doktor Cevdet Erdöl Beyefendi'yi mikrofona davet ediyorum. Buyurun hocam.
Saygıdeğer başkanlarım, değerli hazırın, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Rahmetli Adnan Kahveci'yi tanıma ve onunla görüşme şerefine nail olmuş bir kişi olarak aynı derede yıkanmış, aynı bölgede büyümüş, eski adıyla Manafoz Deresi, yeni adıyla Sürmene Deresi'nin bir çocuğu olarak burada sizlerle birlikte olmaktan büyük mutluluk duyuyorum. Biz de tıpkı onun gibi gerçekten hani fakir fukaralıktan gelip, köylerden gelip şehirlerde iz bırakmaya gayret eden insanlardan birisi olarak arz ediyorum. Kendisini siyasi kimliğini, siyasetteki dürüstlüğünü her daim örnek aldım. Örnek alınması gereken bir şahsiyet olduğunu ifade etmek istiyorum. Bir şeyi söylüyorum, söylemek istiyorum ki onu çok kişi bilmiyor aslında. Rahmetli Adnan Kahveci hep Maliye Bakanı olarak, maliyeci olarak bilinir. Aslında elektronik mühendisi ama doktorası biyomedikal mühendisliğidir. Yani bir tıp camiasına, sağlık camiasına da hizmet etmiş, orada iz bırakmış, o alanda doktora yapmış, sağlıkla mühendisliği birleştiren çok üst düzey bir kişi olduğunu da e, burada belki bilmeyenlere hatırlatmakta fayda var. Ben e, bu değerli şahsiyetimiz için burada bulunmak, onun için ve elbette ki onun çok değerli yol arkadaşı, mesai arkadaşı, çocukluk arkadaşı rahmetli Recep Yazıcıoğlu'nu da bu vesileyle anmadan geçemeyeceğim. Her ikisine de Allah'tan rahmet diliyorum. Onlara birer Fatiha okumak bizler için burada bir görev. Bu görev için buradayız. Burada bulunan herkesi, tüm hazırını saygıyla selamlıyorum. Teşekkür ediyorum.